Tek gayelerinin Aksaray'a en güzel şekilde hizmet etmek olduğunu ifade eden Çıtak, Aksaray'a hizmet etmek için çıktığımız bu yolda Aksaray halkı adaylığım açıklandığı andan itibaren büyük bir teveccüh gösterdi. Yaptığımız ziyaretlerde bizleri kucakladı. Sıktığımız her elde o samimiyeti hissettik. Aksaray halkı Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm kadrolarını benimsedi, özümsedi. Aday tanıtım toplantımızda bunu çok daha net bir şekilde gördük. Dolduramazlar diyerek algı oluşturmaya çalışan odaklara Aksaray Spor Salonu'nu coşkuyla dolduran Aksaray halkı güzel bir şekilde cevap verdi. Aday tanıtım toplantımızı şölen havasına, toy havasına çeviren tüm Aksaray halkına yürekten teşekkür ediyorum dedi.
Hepinizden sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun. Aksaray'ımızda yapılacak olan projeleri akademik kadrolarla, alanında uzman kişilerle, sivil toplum kuruluşları, muhtarlarımız, kısacası doğru insanların doğru pozisyonlarda hizmet ettiği bir yönetim vaat ediyoruz. Biz Allah'ın izniyle otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı seçimi kazandığımızda Aksaray günübirlik projelerden kurtulacak. Sürdürülebilir, uzun vadeli makro projelere imza atacağız. Yeniliklere açık, üretken bir belediyecilik anlayışı vaat ediyoruz. Biz Aksaray'a hizmetkar olmaya geliyoruz. Şehrimizi yönetirken mesai anlayışı zihniyetiyle yönetilmeyecek. Ankara'dan gelmedik. Yönetimi tamamlayanlar gibi Ankara'ya geri dönmeyeceğiz. Hep burada olduk, burada da kalmaya devam edeceğiz. Sağlam, emin adımlarla ilerleyen, atılan bulacağız. Dinamik, yeni nesil bir belediyecilik vaat ediyoruz. Aksaray'ımız sevgili hemşerilerim, belirli zümrelerin güdümünde yönetilmeyecek. Önceliği kendi halkı olan hakkaniyetli bir yönetim olacak. Bakın bu çok önemli. Kent Konseyi, Gençlik Konseyi gibi çok değerli ekip birlikleri kuracağız. Bu ekiplerle şehrimiz için alınacak kararları birlikte değerlendireceğiz. Yapılacak yatırımları beraber konuşacağız, beraber yorumlayacağız, birlikte uygulayacağız. Sevgili hemşehrilerim, bu şehir birkaç kişinin kararıyla, istişareden uzak, ben bilirim algısıyla yönetilemez ve yönetilemiyor. Biz eğitime önem veren, öğrenci odaklı bir şehir olacağız. Belediyenin reklamlara ayrılan bütçesini, yüksek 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 bütçesini boy boy resimlerimi asmak yerine öğrencilerimize burs olarak vereceğiz. Üniversiteli öğrencilerimiz hiçbir konuda mağdur edilmeyecek. İhmalkarlıklar yüzünden en son Mine Nur Uysal kardeşimizi kaybettik.
Bizim yönetimimizle artık ihmalkarlıklar yüzünden hayatını kaybeden öğrencilerimiz olmayacak. Her öğrencimizi Allah'ın izniyle sağ salim mezun edip ailelerine teslim edeceğiz. Ekonomik sıkıntılar yüzünden eğitimine devam edemeyen öğrencilerimizin de öğrenim desteği biz olacağız. Eğitimde fırsat eşitliğine önem verecek etüt merkezlerimizde desteklerimizi sağlayacağız. Meslek edindirme kurslarıyla birlikte de meslek sahibi olmak isteyen gençlerimize yanlarında olacağız ve iş garantisi sunacağız. Genç bir aday olarak gençlerimizin problemlerini biliyor ve çözümleri için yanlarında yer alıyorum. Bugün biliyoruz ki gençlerimiz ekonomik sıkıntılar yüzünden düğün salonu sıkıntısı yaşıyor. Biz belediyeye ait şehrin muhtelif yerlerine bütün hemşehrilerimize hitap edecek şekilde düğün salonları yapacağız. Hiçbir gelin kızımız mahalle aralarında gelinlikle gezmek zorunda kalmayacak. Geçinme güçlüğü içinde olan vatandaşlarımızın yaşamlarını güvence altına alacağız. Yardım birimlerimizle destekleyeceğiz. Hiç kuşkunuz olmasın. Her mahalleye, her haneye, her bireye hizmet gidecek. Sadece seçim zamanı devletimizin gıda kolileri dağıtılmayacak. İhtiyaç sahipleri tespit edilecek, her an yanlarında olacağız. Kimse yapılan yardımlardan dolayı korkutulmayacak. Vatandaşlarımız her seçim döneminde yardımların kesilmesi endişesine girmeyecek. Sorumluluğunu bilen, kalpleri bizimle olan çalışkan belediye personelleri bizimle birlikte mutlu ve huzurlu olacak. Emeklerinin karşılığını alacaklar. Belediye personelinin maaşlarına iyileştirmeler yapılacak. Bize emanet edilen belediye yönetiminde hiçbir personel maaşlarından dolayı korkutulmayacak. Hiçbir personel kapılar arkasında tehdit edilmeyecek. Belediye başkanı ve yardımcıları dışında bütün belediye çalışanı kardeşlerimiz bizimle birlikte çalışma hayatlarına devam edecek. Aksaray, kadın hakları kapsamında yaptığı projelerle örnek şehirler haline gelecek. Çalışan annelerimizin ekonomik sıkıntılar yüzünden çocuklarını artık kreşlere zor gönderir hale gelmiştir. Biz Aksaray Belediyesi olarak kreş ve gündüz bakım evleriyle annelerimizin rahat bir nefes almasını sağlayacağız. Kadına yapılan her türlü şiddete karşıyız ve bu konuda kadın sığınma evleriyle kadınlarımızın yanlarında olacağız. Kadınlarımız için psikolojik, hukuki, sosyal hizmet danışmanlıkları, adli yardım hizmetleri kurulacak.
Kadın çalışanlarımız desteklenecek. Çeşitli kooperatif projelerimizle kadınlarımıza istihdam sağlanacak. Var olan kadın hizmetleri de bizim dönemimizde devam edecek. Hiçbir kadın mağdur edilmeyecek. Şu unutulmasın, bizim hizmetlerimizden tüm kadınlarımız eşit olarak yararlanacak, kimseye öncelik tanınmayacak. Kadınlarımızın değiştirici gücüne inanıyoruz. Kadınlar artık ayağa kalkacak, kadınlarımızla kazanacağız. Ve en sonunda asıl kazanan siz olacaksınız. Yaşlarımız artık bizim gençliğimize güvenecek, gençliğimizin azmine güvenecek ve hiçbir büyüğümüz mağdur edilmeyecek. Her an yanlarında olacağız. Büyüklerimizi yalnız bırakmayacağız. Geçim sıkıntısı yaşayan emeklilerimize maddi destek olacağız. Ve hiçbirini hayatının geri kalan zamanında mağdur etmeyeceğiz. Engelli bireylerimizi topluma kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Haklarını koruyacağız. İş ve eğitim desteklerinde, kullandıkları ekipmanlarda, sosyal aktivitelerde destek olacağız. Sadece engelliler gününde değil, her gün yanlarında olacağız. Bugünden hissetmeye başladığımız yoğun araç trafiğidir. Şehrin otopark sorununu halledemezsek, trafik sorunu gitgide artan bir problem haline gelecek. Biz toplu taşımalarla, yeni yollar, alt ve üst geçiş projeleriyle şehrimizin ulaşım sorunlarını halledeceğiz. Şehrimiz yıllardır girişi çıkışı belli olmayan büyük bir köy gibi bırakılmıştır. Biz bu işin takipçisi olacağız ve şehrimize yakışan girişleri birlikte yaptıracağız. Ekip arkadaşlarımızla birlikte üstünde durduğumuz en hassas konu şeffaf belediyecilik. Bizim yönetimimizde halkımız belediye meclis karar toplantılarını canlı yayın bağlantılarıyla anında haberdar olacak. Aksaray kendi için alınan kararları anında öğrenebilecek. İhaleleri kimin, hangi şartlarda aldığını Aksaray halkı şeffaf bir şekilde canlı yayınlarla öğrenebilecek. Kapılar arkasından kararlar alınmayacak. Gizli ihaleler yapılmayacak. Kentsel dönüşüm projelerine sadece yıkım ve mekansal yenileme olarak bakmıyoruz. Kentsel dönüşümde ne yaptığın kadar nasıl yaptığın da çok önemlidir. Hak sahipleri mağdur edilmeyecek. Yerli müteahhit firmalarımız desteklenerek el birliğiyle şehrimizi yenileyeceğiz. Eski Medaş'ın olduğu yer bir tarihken bugün ne yazık ki bir beton yığınına çevrilmiştir. Biz orayı Aksaray'ımıza yakışır modern bir yorumla bedesten haline dönüştüreceğiz.
Biz rant sağlamak, birilerinin gönlünü yapmak, kendilerine ve çevrelerine fazladan kat çıkabilmek için yapılan her işin karşısındayız. Revizyon imar planı herkese adaletli yapılacak, uygun yerlere kat artışı yapılacak. Kimse mağdur edilmeyecek. Yeni sanayimizdeki sıkıntıları biliyor ve ekip arkadaşlarımızla bu sorunu hep birlikte yaşıyoruz. Sağlık ocağı, itfaiye, peyzaj çalışması, çıraklık okulu, internet ve hat sorunu, atıkların yönetimi, sosyal alanlar, organize ve sanayi yolu, yolu ile ilgili sıkıntılara biz çözüm bulacağız. Eski sanayimizin olduğu yeri yeni bir cazibe noktası yapacağız. TOKİ ya da yabancı firmalardan ziyade önceliği yerli firmalarımıza devredeceğiz ve şehrimizi birlikte imar edeceğiz. Yer sahibi olamayan sanayi esnaflarımız, mobilyacılar, perdeciler, beyaz eşyacı, ev sahibi olamayan insanlarımıza kooperatifler kuracağız. Belediye kontrolündeki kooperatiflerde ihtiyaç, ihtiyaç duyulan yerler hep birlikte yapılacaktır. Meslek gruplarının birleştiği siteler yapacağız. Planlarımız hazır. yirmi yıl öncesinde Yeşil Aksaray olarak bilinen şehrimiz bugün beton yığınına çarpık bir kente dönüşmüştür. Yıllardır bizi su sorunu çözümüyle beklettiler. Musluklardan su içilmesi bizim dönemimizde olacak. Bizim yönetim anlayışımızda Aksaray'ımız çevre ve şehircilik planlamaları ile birlikte örnek şehirler haline gelecek. Değişim zamanı geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Daha birçok projemizi sizinle paylaşacağız ve sevgili hemşehrilerim, artık şehrimizin kaybedecek bir beş yılı daha yok. Biz Allah'ın izniyle ekip arkadaşlarımızla milletimizin emanetine sahip çıkacağız. Kibirden arınmış, halkının yanında olan, hiçbir insanımıza tepeden bakmayan yönetim vaat ediyorum sizlere. Bizim için halka hizmet etmek, hakka hizmet etmektir, hatta ibadet etmektir. Biz Bağdat Fatihi Genç Osman'ız. Gençliğimizle geliyoruz. Bilimin ışığında yükselen misyonumuzla geliyoruz. Çalışkan ve vizyoner ekibimizle geliyoruz. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Kazanmaya geliyoruz. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı bu kalabalıkla, bu coşkuyla meydanlarda buluşacağız.
Aksaray'ımızı özlediği günlere, layık olduğu günlere kavuşturacağız. Değiştiren Aksaray olacak, değişen Aksaray olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun.